Arkadaşlar bugün mahalleyi tanıtıyoruz. Şuradan şöyle gidelim. Arkadaşlar Oha! Yo, iki aynı değiller, pardon. <laughs> Şurası şu gözün nakliyat, şurada şey. Arkadaşlar şu bina. <laughs> Arkadaşlar şöyle gidelim.
Binaya koşarak gideyim şöyle.
Şöyle.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar
Arkadaşlar burada lanetli yer.
şurası valla. Biz bu tepede oynuyorduk.
Lanet. Arkadaşlar hem burası lanetli yer.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar
Şurası diğer tepe.
o şey nereden geldi? Ona diyeceğiniz var mı?
Arkadaşlar.
Var.
Şuradaki dikenlere bakın. Vay canına.
Vay canına, buradan köpek.
Hoş. Ay çamur.
Arkadaşlar şu an çok az kaldı.
Arkadaşlar fotoğraftan çekelim.
Evet.
Arkadaşlar şu an biz çıktık.
Arkadaşlar burada mavi bir arabamız var. Göster şuna. Arkadaşlar kapısı açık.
Arkadaşlar burası şöyle. Şöyle.
Ben dayım arkadaşlar.
Şimdi buradan geri iniyoruz. Sonra diğer şeyleri gösteriyoruz.
Evet. Bir de arkadaş buluyormuşuz şurada.
Ya çeksene şuna, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bu videoya son 100 abone bekliyoruz.
<laughs> Aynen. 100 abone. Bir de
1K like.
yok 1K çok ya. 50 abone falan aman. 50 like olsun. <laughs>
Arkadaşlar 101 bu videoya beğenip abone olun inşallah benim telefonuyla bilgisayarı ya da tableti olsun.
Amin. <laughs> Veya arabası olsun amin. Tırı değil bu arkadaşlar. Arkadaşlar mustiş gitti. <laughs> Arkadaşlar koş koş koş, araba geliyor. Arkadaşlar burası da bizim diğer mahalle.
Arkadaşlar burası ikinci el maç alanı.
Burası da yonca sitesi.
Şurayı göstersene, bir şey diyeceğim.
Şurası Yonca sitesi.
Arkadaşlar burası
Yani bonca sitesi de diyor.
Maç yaptığımız yer.
evet, ikinci el maç alanı.
Aynen.
Birinci el maç alanı şuradaki sizin site.
Evet 0 0.
Arkadaşlar
Arkadaşlar mahalle buraya böyle gidiyor işte.
nereye gittiğini doğrusu bilmiyor.
Evet. Arkadaşlar şöyle. <laughs> Video çekiyoruz.
Fazla
Video çekiyoruz. YouTube'a ekliyorum. Arkadaşlar şu da bina.
Arkadaşlar biz burada babamla halı sahaya gidiyoruz.
Ya okulun şeyi değil miydi?
O bina işte okul.
Bazen
Okul şeyi.
Ya ben halı sahayı göstereyim mi yukarıdan?
arkadaşlar babamla bu halı sahaya girip maç yapıyoruz böyle bazen.
Halı sahayı göstersene şunu.
Arkadaşlar Hasay'a da göstereyim.
Hemen Arkadaşlar bence buradan görürsünüz siz.
Yok, göremeyiz. Arkadaşlar bura arkadaş.
Hayır lokmacısı.
Aynen.
Hayır yok bacısı. Biraz versene. Ay sağ. Ne gidiyorsun?
Arkadaşlar burası da halı sahamız.
Aa, ay sağdaki birkaç kişiyi gördüm. Bizim oynadığımız.
Şura halı saha. Şurası da diğer mahalle. Şöyle. Kahve bardağı bir gidiyor. Evet arkadaşlar, halı saha şurada.
Farkında
Şurada.
Artık dönelim bence. Kanka amma gösterdin he.
Şöyle. Maç yapıyorlar. Bir tane daha tur.
Yıldırım et.
Arkadaşlar buradan bizim mahalle çok küçük görünüyor.
Yıldırım et. <laughs> Arkadaşlar burası arkadaşımın oturduğu bina.
Etleri yıldırım çarpıyormuş.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize
İyi bakın.
iyi bakın. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay. <laughs>
<laughs> Hayır.